Mâ asâbeke min hasenetin feminallah. Sana ne iyilik, güzellik geldiyse hepsi Allah'tandır. Sen şimdi güzel oruç tutsan, doğru oruç tutsan, iftarda az yesen, sahurda ona göre biraz daha fazla yesen, ondan sonra helallara riayet etsen, haramlardan tamamen sakınsan, hiç bela bulmazsın. Bütün o iyilikler nereden gelir diyor? Benden gelir. Ve mâ asâbeke min seyyiye. Sana isabet eden kötülük, ne varsa kötülük namına femin nefsik. Hepsi nefsinden gelir. Hırsından, tamağından, doyumsuzluğundan, yetinmemenden, kanaatsızlığından, bütün başına gelen. Şimdi zenginlerin çoğu işimiz bozuk diyor. Halbuki ben onları biliyorum. Evvelce işleri düzgündü. Çok adam tanırım ben ha. Benim tanıdığım kadar adam kolay kolay herkes tanıyamaz. 30-40 senedir bu milletle beraberim. Herkesle. Hep tanırım. Ne iş yapardı, neydi, geçmişi, cemaziyel evveli, cemaziyel ahiri. Bakıyorum şimdi o zengin olan hepsi bozuldu işte. Niye? Hepsinde bakıyorum, kendi güzel işi varken hırs yaptı. Onun için öbür işe de atladı, bu işe de atladı. Daha fazla kar edeyim derken hepsinin batma sebebi başka işler yapmak, nakit yetişmeyince krediye girmek, bilmem ne. Efendim şunlar bunlar. Ya bu olmaz ya, bu olmaz ya. Ya kanaat etseniz de, doğru Müslüman olsanız, nefis işte hırs yaptırıyor. Ondan sonra o hırs da eldekini de götürüyor. Ondan sonra millete borçları takıyor. Ondan sonra onları da ödemiyor. O ayrı bir haram. Borçlanmak haram değil. Ödememek haram. Çok insan böyle, ne yapalım battım. Ama sen şimdi battım diye mazur mu oldun? Niye battın? Niye hasta oldun? Bunların hep sebeplerini aramak lazım. Ne geldiyse başına bela nefsinden geldi diyor. Bu ayettir. Nassun kâtu'un, kesin delildir. Fî zâlike, bu mesele hakkında. Şimdi fecemi'u gayrâti hâdeşşehri ve berekâtihi. Ramazan ayının ne kadar hayrı bereketleri varsa bu görülüyor. En fakirin sofrasında bile bu bolluk bereket görülüyor. Ya bu iftar çadırı, iftar çadırı bütün milleti yediriyorlar. Mübarek. Bu millet sadece Ramazan'da mı aç ya? Ya bunu illa iftar olmasına lüzum yok ki. Pazartesi, perşembe sünnet orucu. Bari deyin ki pazartesi, perşembe tutana da çadır açacağım desin bir zengin. Millet oruç tutamıyor ya, yemek bulamıyor ya. Yani herkes Ramazan'da çadırı açtı. Zenginler fakirlerden önce geliyor çadıra. Bir acayip bir şey ya. Allah Allah. Bu kadar insan şey değil ki, bir bakıyorum kuyruk. Kaç bin kişi kuyruk. Tamam da. Benim şimdi yiyecek yemeğim varken ben o kuyruğa girmemeliyim. Aç var ya. Aç kaldı 3. bin sırada ya. Mübarek, senin yok mu bir ekmek alacağın, peynir mi alacaksın? Al kendin de şimdi. Tamam da şimdi daha açı var, arkada kaldı adam. Sıra gelene kadar iftar teravih geldi ya. Bu olmaz ki bu. Aç gözlülüğe bir lüzum yok ki. Senin ihtiyacın yoksa ne gidiyorsun oraya? Hali vakti müsait olanlar daha önce gidiyor ya.
Allah. Şimdi Allah Teala Ramazan'da bir bereket, bolluk verir. Bu gözle görülür yani. Ancak kullar bu açları yedirme meselesi sadece Ramazan'da sevap değil. Ramazan dışında da sevap. Her zaman insan böyle bir şeyler yapsa, her mahallede mutlaka birkaç zengin var. Mutlaka. Ne olacak bir yere şey etseler efendim, bir aş, bir çorba verilse yani. Hiç böyle bir şeyler olmuyor. Ramazan oldu mu dağ taş yolları kapatmışlar. 10 kilometre sofra kuruyorlar falan. Ya anladık da bu millet sadece Ramazan'da mı yiyecek yani? Bu bereketten biraz bulaştıralım öbür aylara inşallah. Böyle çok şey yapmayalım. Gelenek görenek usulü işler yapmayalım. O zaman ibadetlikten çıkar, adete girer. O çadır açtı, ben de açayım. Bu işlere gitmeyelim. Bu gösteriş gayesiyle iş yapmayalım. Ya bu millet Ramazan'dan sonrakiler hiç çadır bulamıyor. İftar yok, bir şey yok. Ben de Şevval'de açacağım. 6 günler çadırı. Hadi bakalım. 6 gün yemek. Biri de onu yapsın. Muharrem-i Şerif en üstün oruç. Muharrem çadırı açsın. Haram ayların orucu bu kadar üstün. Haram aylarda bir çadır açan olsun. Yani biraz İslamiyet'i yayalım, yayalım. Bir Ramazan'ın içine sıkıştırmayalım. Bu iyilikleri, hayırları, cömertlikleri. Şimdi adam ölüyor. Adam da zekatı koymuş kasaya. 10 milyar zekatı var. Öbürü de gelmiş diyor ki ölüyorum diyor işte. İlacımı alamıyorum. İnim inim inliyorum. Kanser oldum, bilmem ne oldum. Bu da ona diyor ki Ramazan'da çok sevap, Ramazan'da gel de vereceğim. Adam ölecek ya. Yapmayın böyle şeyler. Hangi ihtiyaç var o anda müdahale en büyük sevap. Ramazan dışında darda kalmışa yetişmek, Ramazan içinde efendim normal adama yemek vermekten çok daha üstün. Niye? Darda kaldığı için. Böyle bir insanlar böyle bir alışmışlar. Efendim bazı şeyleri artık ibadetlikten çıkmış, gelenek olmuş o. Biz ibadet tarafına yönelelim.